Değerli dostlarım merhaba. Bu gece modaya uyarak ben de bir değişiklik yapmaya karar verdim ve size şiir yerine bir hikayemi aktarmayı düşündüm. Biliyorsunuz, hikayeler de tıpkı şiirler gibi hayatın içinde doğarlar ve bize hayatı anlatırlar. Yazıldıkları o anları aktarırlar bize. Şöyle de diyebiliriz aslında. Hayatlarımız hikayelerin bütününden ibarettir. Dostlar, aslında bir şiir kitabı hazırlamıştım. Ancak birkaç gün önceki ani bir kararla bir hikaye kitabı yayınlamaya karar verdim. Yazımına giriştim. Sanırım birkaç gün sonra sonlanacak ve umarım ilgilileri için yeni bir hikaye kitabım piyasada olacak. Kitabın ismi Boyundan Büyük Hikayeler ve Arkadaş. Bilirsiniz, Panait Istrati'nin Arkadaş isimli çok değerli bir hikayesi vardır. Evet, benim kitabımın isminde de arkadaş var. Ama asla Panait Istrati'ye rakip değildir. Ve fakat benim kitabımda arkadaşlık ilişkilerinden doğmuş, orada yaşananları aktarmaktadır. Okuyalım bakalım. Ta ortaokul yıllarından itibaren paylaşmışız. İçeriği tıklım tıkıştır paylaşımlarımızın. Hayatın her alanında. Keyifleri paylaşmışız, hüzünleri paylaşmışız, politikayı paylaşmışız, kavgaları. Kimi birbirimizin hayatlarımızı bile kurtarmışız. Kimi sevinçleri, coşkuları paylaşmışız. Kimi kırılmışız birbirimize. Küsmüşüz. Kollarıma düşmüş arkadaşım kaç kere epilepsi nedeniyle. Kaç kere tam düşerken atlamışım altına. Başını yere vurmasın diye. Kimi yıllarca görüşmemişiz. Küslük nedeniyle.
Evleri Ankara'da bin kişilik on katlı bir kız yurdunun hemen yanındadır. Yurda en fazla üç dört metre. Lise, üniversite çağlarımızda Ruhi Su dinlemişiz sabahlara kadar o evde. Klasikleri dinlemişiz. Karloff, Beethoven, Vivaldi. Yurdun kızlarına da dinletmişiz bangır bangır. Doğrusu klasik dinlemeye Oğuz alıştırmıştır beni. Çocuk denebileceğim yaşlarda. Yazışmışız bütün odalardaki kızlarla. Parmaklarımızla büyük büyük harflerle cama yazarak kelimeleri. Bir oda hariç yurdun Oğuzların evine bakan cephesindeki hemen bütün odalarıyla yazışmışız. Sırf bu nedenle MİTçe sorgulanmışız. Gece yarısı sorgulara çekilmişiz. Şifreleme yöntemiyle ilişki kurduğumuz iddia edilmiş kızlarla. Buna rağmen örgütlemişiz pek çok kızı, devrimci eğitim çalışmalarını almışız, devrimci saflara kazanmışız. Yukarıda demiştim, bir oda var ki hiç yazmamıştır bize. İki kız kalmaktadır o odada. Israrla ve inatla üstüne gitmişiz o odanın. Ve sonunda başarmışız yazdırmayı, sonrasında tanışmayı. İki kızı da katmayı başarmışız harekete. Yıllar sonra o iki kızdan biriyle Oğuz evlenmiş, diğeriyle ben evlenmişim. Biri Handan, diğeri Nilgün. Mücadelelerle geçmiş ömrümüz. Gözaltılar, dayaklar, işkenceler, yakınmamışız. Daha ne yapabiliriz diye kafa yormuşuz hep. Çıkmışız gecelerin karanlıklarında boya kovaları, fırçalar, afişler. M H P Genel Merkez duvarlarına bile yazmışız. Bütün halklar kardeştir. Yunanistan ve Türkiye halkları kardeştir. Neler paylaşmamışız ki ah, neler. Demişim ya, çok da küskün kalmışız. Aktif siyaset dışı kaldığımız bir dönem ve küs değilsek eğer, her on beş günde bir buluşurduk.
Bu buluşmaları onun o zamanki doktor sevgilisi bile, çünkü o zamanlar boşanmıştı, anlayamaz, anlamlandıramazdı. Bir gün beni bir kenara çekmiş, ne yapıyorsunuz on beş günde bir geceleri Oğuz'la diye sormuştu. Eşcinsel olduğumuzu ima ede-, ima ederek. Pervasız kadındı vesselam. Nereden bilecek arkadaşlığı, yoldaşlığı? Panayit Israti'yi okumuş değil ki. Anlayamazdı. Anlatsam da. Biz on beşte bir cumartesi günleri akşamüstü buluşur. on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört matineleri olmak üzere tam dört filme giderdik. Hepsi de birbirinden muhteşem. Sonra gecenin ikisi, üçüsü gibi Kadı-, Kadıköy'e gider, sekiz on yarım ekmek, köfte sucuk alırdık sokak köftecilerinden ve eve gelir sabaha kadar uyumadan çay demler içerdik. Şahane müzikler dinlerdik. Şahane filmler izlerdik. Hiç konuşmadan, sadece dinleyerek geçirirdik geceyi. Ve yaş gelmiş ellilere. Arkadaşım, yoldaşım ağır bir hastalık sonrasında hafızasını yitirmiş. Yine bir küslük nedeniyle tam beş yıldır görmemişken onu bir ortak yoldaşımız haber vermiş ki hastanededir. Endişeyle giderim hastaneye. Beni görünce zıplarcasına kalkar yatağından. Koşarak, koşarak gelir yanıma. Önümde diz çöker, sıkıca tutar ellerimi. Ne oldu bana Kudret? Ne olur beni bırakma Kudret. Defalarca defalarca tekrarlar bu cümleleri. İnan seni bırakmayacağım dostum. Doktoru bile şaşkınlık içerisindedir. Ne akrabalarını, ne ablasını, ne sevgilisini, hiç ama hiç kimseyi tanımamakta, tuvalet kapısının nerede olduğunu bile anında unutmaktadır. O aşkla bağlı olduğu müzik müzik bile ölmüştür hayatında. Ve birkaç günlük ziyaretten sonra ve maalesef her ziyarette elimi sıkıca tutup ne olur beni bırakma Kudret diye yalvarıcasına tekrarlar. Lakin onu bir iki gece eve götürmeme doktorları izin vermezdi. Sonra kendisi de ölür. Cenazesine gitmedim. Bedenini yolculamak istemedim toprağa. Seni bırakmam dostum. Seni unutmayacağım, endişelenme. Hep kalbimde olacaksın. Arkadaşım, yoldaşım.